İngiltere'nin başkenti Londra'daki Moorfields Göz Hastanesi'nde uygulanan deneysel bir gen tedavisi doğuştan ileri derecede görme engelli 4 çocuğun hayatını değiştirdi. Deney aşamasındaki bu gen tedavisi doğuştan ileri derecede görme engelli olan 4 küçük çocuğa uygulandı. Çocuklar doğumdan sonra hızla ilerleyen nadir bir genetik hastalığa sahipti ve yalnızca karanlık ile aydınlığı ayırt edebiliyordu. Tedavi sonrası çocuklar hayatlarını değiştirecek bir görme yeteneği kazandı. Doktorlar tüm çocuklarda gözle görülür bir ilerleme tespit etti. Bazı çocuklar resim çizmeye ve yazı yazmaya başladı. Bu önemli çalışma dünyanın en saygın tıp dergilerinden biri olan Lancet'te yayınlandı. Bilim insanları bu tedavinin genetik körlük için büyük bir umut olabileceğini belirtiyor. Aslında İngiltere'de 2020 yılından bu yana başka bir tür genetik körlük için de gen tedavisi uygulanıyor. Bu yeni çalışma ise sorunlu bir genin yerine sağlıklı kopyalarının enjekte edilmesi yöntemiyle yapılıyor. Eğer başarılı olursa gen tedavisiyle birçok genetik hastalık tedavi edilebilir.